Odamız her çalışma döneminde mesleki bilginin yaygınlaştırılması, ülke ve meslek sorunlarının tartışılması, çözüm önerilerinin ortaya çıkarılması amacıyla pek çok kongre, kurultay, sempozyum düzenlemektedir. Katılımcı sayısı 20 bine varan bu etkinliklere ilişkin her dönem 60 bin adet kitap basılmakta olup, meslektaşlarımızın ve kamuoyunun kullanımına sunulmaktadır. Bilim ve teknolojinin gelişmesinin ve toplumun ilerlemesi doğrultusunda kullanımının ön koşulu olarak özgür düşünce ortamını, yani demokrasiyi savunan odamız, ülkemizin demokratikleşme çabaları içinde de yerini almaktadır ve almaya devam edecektir. Sıralanan bu etkinlikler çalışmalarımızın sadece bir parçasını oluşturmaktadır. Birçok kurum, kuruluş, kişi ve üyelerimizle birlikte örgüt yöneticilerimizin ve personelimizin emeği ve özverisiyle yoğrulmuş bu etkinliklerin temelde tek bir amacı vardır. Bu amaç, ülkemizin çağdaş, demokratik, bağımsız bir yapıya kavuşması, dünya barışına, kültürüne, uygarlığına katkısını arttırması, halkımızın çağdaş ve mutlu bir yaşam sürmesidir.
Teoman Öztürk abimizin koyduğu bir ilke her zaman aklımızda ve çalışmalarımızda bize ışık tutan bir yaklaşım sergiliyor. Bu şöyle ki, yüreğimizdeki insan sevgisini ve yurtseverliği baskı, zulüm ve engelleme yöntemlerinin söküp atamayacağının bilinci içinde bilimi, tekniği, emperyalizmi ve sömürgenlerin değil, emekçi halkımızın hizmetine sunmak için her çabayı güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz ilkesi bizim de ilkemizdir.
50 yılda bağımsız, sanayileşebilen ve demokratik bir Türkiye özlemiyle giriyoruz. TMMOB olarak mesleki demokratik kitle örgütü olduğumuz bilinciyle emekten, halktan yana, kamu yararından, barış